Dünya Sağlık Örgütü'nden tam manasıyla bitti yorumu almam lazım. Benim buradakilere kimseye inanmıyorum ki. 72 yaşındayım. 60 senedir daima enflasyondan mücadele ediyorum. Kim haklı? Hiç kimse haklı değil. Eğer bizim haklı olabilmemiz için entelektüel birikimimizin sağlam olması lazım. Kimde sağlam? Hiç kimse de sağlam değil. Yani bilgi birikimi. Toplum kilise, cami, havra arasında sıkışırsa o toplum hiçbir zaman teknolojiye ulaşamaz. Ben mümkün mertebe bilim dergisi okurum. İnancımda normal bir Türk Müslümanıyım. Fazlasına da uğraşmam. Bu dünya üzerinde tam manasıyla kalktı dendiği zaman biz bundan kurtuluruz. Bir tane adam girse aramıza gene o mikrobu getirir. Ben bu mikrobun geleceğini 15 sene evvelsi belgeselde seyrettim. 15 sene evvelsi bu mikrop gelecek dedim ve geldi. Çünkü neden? İnsanları öldürmek için ellerinden geleni kadar yapıyorlar. Bu da böyle atılmış bir mikroptur. 7-8 milyar insanı, 10 milyar insanı nerede besleyeceksin? Bak iklim krizi geliyor. Ölmemiz lazım. Benim yaşamam bile fosili. Tamam mı? 72 yaşında. 45 yaşında öldükleri zaman aa yaşlıymış adam diyorlardı. 50 yaşında çok çok yaşlıymış. Şimdi ilaç teknolojisinden yaşatıyorlar bizi. Devamlı olaraktan yaşat yaşatabildiğin kadar. Neden? Para geliyor. Dünyanın en güzel şeyi duygusallıktır. Paraya sahip olmak. Ama akıllı paraya sahip olmak. %2'nin elinde para. Geri kalan hepimiz aç dolaşıyoruz. Kafamızı kullanmasak aç ve bir ilaç dolaşacağız. Devamlı dolaşacağız. Ve bundan kurtuluşumuz yok. Her geçen gün iklim krizinden beraber böyle kötü yola gidiyoruz. Kötü yola gidiyoruz. İyi olmamız için nüfusun yarısını yok etmek lazım. Nasıl yok edeceğiz? Aşağı yukarı Dünya Sağlık Örgütü bu iş bitti dediği zaman kaldıracağız. Bitti dedi mi? Bunun arkasından başka şeyler de gelecek. Başka hastalıklar. Yukarıdan Sibirya eridiği zaman ne olacak? Aşağıdaki olduğu gibi dinozor kalıntılarından çıkan mikroplar hepsi bize doğru gelecek. Şaşırdın değil mi? Tamam. Şaşırmak. Eğer biz çağın üzerinde düşünmeye yetisine sahip olamazsak daima dünyanın bütün garibanları dayak yer.
Bütün garibanlar. Çünkü neden? Onlar klasik olaraktan düşünür böyle yaşantıyı. Evleneyim, çoluğum çocuğum olsun. 6500-7500 lira hanım alsın, 7500 lira da ben alayım, 15.000 lira bir araba bir kat alalım, tamam ya bitti. Ama zaten Metaverse'den çocuklar, gençler olduğu gibi evde bilgisayarla yaşayacak. Bizim gibi ihtiyarlar da sokakta dolaşacak. Eğer özgürlüğü insanlara fazla verirsen sokakta iyi insanlarla kötü insanları ayıramayız. Şu anda %30'un üzerinde deli var, manyak var Türkiye'de ve dünyada. Bu manyaklarla nasıl baş edeceğiz? Çip yoluyla buradan geçerken şak diyerekten yakalayacak o direkte benim suçlu olup olmadığımı. İnsanlara zarar vermez. Ama kötü insanın eline geçerse idare sisteminde zarar verir. Ben taraftarım. Sakin, rahat, güzel bir şekilde hayat yaşamak varken arkamdan kim geliyor direkten gecenin bir saatinde dolaşmak istemiyorum. Tabii artık benim vaktim bitti. Benim zamanımda bu kadar da değildi. Şimdi vahşi bir dünyadayız. Kötü eline geçtiği zaman İran'daki gibi baskı rejiminden rastlarız. Komünist Kuzey Kore'deki gibi baskı rejiminden rastlarız. O zaman da insanlar bir robot gibi dolaşır. Robot gibi dolaştığı zaman da zaten dünyanın tadı olmaz. Adam kendi kafasına göre saçı kesiyor. Bugün bu saçı istedim. Ertesi günü bilmem ne istiyor. Öyle gidiyor yani.